Merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle karpuz kabuğu reçeli yapacağız. Bunun için malzememiz, benim 1 kilo karpuz kabuğum var.
Evet, bir karpuz kabuğumuz.
Evet, karpuz kabuğumuz anneciğim.
Evet.
Kalın karpuz olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kabuğun kalın. Böyle küçük küçük kare kare ben hepsini hemen doğradım. Siz de doğrayabilirsiniz bu şekil. İsterseniz şekilli keseceklerle de kabuğunu bıçakla soydum küçük küçük yaptığım için. Gördüğünüz gibi biraz kırmızısı da karışabilir, bir şey olmaz. Düdüklü tencereniz varsa düdüklü tencerenizde bir 15 dakika haşlayabilirsiniz. Benim düdüklüm olmadığı için bir yarım saate yakın biraz pişene kadar
Kap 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 kap. Kap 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 kap.
haşlayacağım. Bunun için bir çay kaşığına yakın
Kap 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 kap.
limon tuzum var. Bir kaşık limon suyu kullanacağım. 6-7 tane karanfil kullanacağım. 4 bardak da şeker kullanacağım. Gördüğünüz gibi hazır.
İki
Evet, tencereye aldım onları. Hemen üzerlerine kaynamış su koyuyorum. Evet anneciğim.
koyuyorsun.
Şöyle üzerine geçsin biraz. Hemen ben kapağını kapadım. Dikkat et annem, yanarsın. Hemen ocağımın üzerine alıyorum. Bir yarım saat kadar, 25 dakika artık biraz durumuna bağlı, piştikten sonra al annem karıştır. Pişiriyorum. Siz düdüklü tencere varsa 15 dakika, fazla zaman kaybınız olmaması için. Hemen annem koyalım mı onu oraya annem? Karpuzlarımı yarım saat pişirdikten sonra süzdürdüm. 4 su bardağı şekerimi hemen tencereye aldım. İçine bir çay kaşığına yakın tereyağımı koydum. İçine bir çay kaşığına yakın limon tuzunu koydum. 6, 7, 8 tane göz kararı karanfil atın. Atalım. 2,5 su bardağı da kendi suyundan içine ilave ediyorum. Şöyle tam kıvamında alayım. 1, 2, 2,5. Evet. Bunu hemen ocağın üstüne alıyorum. Ocağın üstüne alıyorum. Hemen kaynadıktan sonra, efendim anneciğim, kaynadıktan sonra da karpuz kabuklarımızı üstüne ekleyeceğiz. Evet annem. Evet.
Anne hadi durdurma yapma.
Yapacağız anneciğim, yapacağız.
Neyim durdurma?
Tamam anneciğim, yapacağız annem.
Buradaki durdurmayı yapayım.
Evet. Kaynadıktan sonra, evet kaynadı. Hemen içine karpuz kabuklarımızı da koyalım. Evet, halen çok sıcak.
Son olarak pişmeye yakında limon kabuğunu ekleyeceğiz, limon suyunu ekleyeceğiz. İsteyen, yine de söylüyorum, lohusa şerbetiniz varsa koyabilirsiniz. Benim olmadığı için böyle sade yapıyorum. Şu an tam karpuz mevsimi. Bir değişiklik istiyorsanız tabii bir sürü çeşitli meyvelerimiz var ama yine de yapabilirsiniz. Hemen ocağın üstüne koyuyorum. Ben bunu 45 dakika kadar artık duruma göre pişireceğim. Önce yaptıkça bakacağım kıvamına. Siz de öyle yapın. Hemen önce kaynamaya başlasın. Evet. Bu arada pişti. 1,5 saate yakın pişirdim. Bunu da söyleyeyim. Karpuz kabuklarının sertliğinden mi bilmiyorum. Düdüklünüzde tabii yarım saat falan kaynatırsanız bu kadar etki etmez. Ya da önceden suda haşlarken yarım saatten fazla tutmamız gerekiyor. Ya da karpuzdan karpuza da şey olabilir. Çünkü karpuzumun kabukları çok kalındı benim. Biraz daha pişirmem gerekiyormuş demek. Limonunu da koydum. Böyle 5-6 dakika daha köpürünceye kadar kaynatalım. Ondan sonra kapatalım. Herkes kendininkini pişme şeyine göre ayarlayabilir. Yine daha önce de demiştim. Evet, gördüğünüz gibi gayet çok güzel gözüküyor şöyle. 5 dakikada böyle pişirelim ve altını kapatalım. Evet, bu arada reçelimiz pişti. Soğuyunca da gösterebilirim. Şu an soğumaya bırakalım. Güzel gözüküyor gördüğünüz gibi. Yine de diyorum, lohusa şerbeti olanlar koysa içine daha güzel olur. Kırmızı kırmızı. Gördüğünüz gibi hazır oldu. Yalnız evet, yine de diyorum, düdüklü tencerede veya suda daha çok haşlamamız gerekiyormuş. Onu da söyleyeyim. Düdüklü tenceresi olan yarım saat düdüklü tencerede 15-20 dakika şey yapsa çabucak pişer. Evet, soğuduktan sonra 700 miligramlık kavanoza koydum. 2 kasede bu şekil çıktı. Şöyle lezzetine de çok güzel, değişik bir tadı oldu. Değişik bir tadı var. Afiyet olsun.